Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, Gökberk Demirci'den çok güzel bir paylaşım gelmiş. Çekimler devam ediyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Mayıs ayında Yemin dizisi final yapacak ve Gökberk Demirci her zaman arkadaşlarıyla onu görmeye gelen fanlarıyla fotoğraf çektirip paylaşıyor. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi set arkası bir görüntü paylaşmış. Bahçede dinlenirken olan fotoğraf ve set arkadaşlarıyla birlikte olan fotoğrafı her zaman beğeniliyor arkadaşlar. Çok az kaldı. Yemin dizisi final yapıyor ve bir Sen Altıntaş'ın söylediğine göre teklifler var. İnşallah Gökberk Demirci'nin yeni sezonda yeni bir dizide göreceğiz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.